Yeni bir Camia'da Gündem programından herkese merhaba. Gündemde öne çıkan gelişmelerle bu haftada sizlerleyiz. Avrupa'da salgının sıfır noktası İtalya'da hayat normale dönmeye başladı. İtalya'daki son gelişmeleri öğrenmek üzere Milano'ya uzanacağız. Almanya'da Müslümanlar camilerine yeniden kavuştu. Bu mutluluğa tanıklık edeceğiz. Türk Hava Yolları Avrupa uçuşlarını yeniden başlatıyor. Peki arabayla Türkiye'ye gitmek mümkün olabilecek mi? Sıla yolunda son durum ne? Sırbistan'daki arkadaşımız bize son gelişmeleri aktaracak. Camia'da Gündem başlıyor. Avrupa'da koronavirüs salgınının merkezi konumundaki İtalya'da hayat normale dönmeye başladı. Hükümet ülkedeki ticari faaliyetlerin on sekiz Mayıs'tan itibaren başlamasına karar verdi.
Avrupa'nın ilk koronavirüs salgın merkezi olan İtalya'da hayat normale dönmeye başladı. Bugüne kadar yeni tip koronavirüs hastalığından otuz binden fazla kişinin yaşamını yitirdiği İtalya'da, bölgesel yönetimlerin ticari faaliyetlere on sekiz Mayıs'tan itibaren başlanması talebi hükümet tarafından onaylandı. Böylece daha önce bir Haziran olarak açıklanan restoran, bar, kafe ve kuaförlerin açılış tarihi on sekiz Mayıs'a çekildi. İzinler güvenlik tedbirlerinin en üst düzeyde tutulması şartıyla verilirken, Sağlık Bakanlığı'nın açıklayacağı bulaşma eğrisinin yükselmesi durumunda hükümet virüsün yayılmasını engellemek için önleyici müdahalelerde bulunabilecek. Salgına yönelik sıkı tedbirlerin gevşetilmesine Başbakan Conte'nin virüsle birlikte yaşanılacak dönem olarak tanımladığı ikinci aşamaya dört Mayıs'ta geçilmesiyle başlanmıştı. Koronavirüs salgınının en ağır etkilediği ülkelerden biri olan İspanya'da da yurt dışından gelecek kişiler için karantina kararı alındı. İspanya hükümeti on beş yirmi dört Mayıs tarihleri arasında ülke dışından seyahat için gelecek kişilerin on dört gün karantinada kalması gerekeceğini açıkladı.
Şimdi İtalya'ya uzanacağız. Karşımızda İslam Toplumu Milli Görüş İtalya Teşkilatlanma Başkanı Şüheda Genç var. Şüheda Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Avrupa'da koronavirüs tehlikesi ilk ciddi manada İtalya'da yaşanmaya başladı hiç kuşkusuz. Market raflarının boşaltılmasını, karantina önlemlerini Avrupa'da ilk İtalya'da gördük. Şu an itibariyle İtalya'da son durum nedir?
Evet, e, bu önlemlerin e, ikinci faza geçmesi, yani esnetilmesi, e, alınan tedbirlerin esnetilmesiyle ilgili dört Mayıs e, kararlarından sonra şu an e, iki aydır alışık olmadığımız bir şekilde kalabalık var tabii ki yollarda. İns-, e, insanlar işlerine gidiyorlar. Alışveriş merkezleri e, tam manasıyla olmasa bile e, özellikle marketler e, faaliyetlerini sürdürüyordu. Ancak şu an yoğun şekilde, daha yoğun şekilde sürdürüyorlar. Tabii ki marketlerdeki önlemler e, aynı şekilde devam ediyor. Maskeli, e, dezenfektan kullanarak, eldivenli bir şekilde marketlere girilmesi gerekiyor. Girişlerde e, ateşleri ölçülüyor. Yani vücut sıcaklıkları kontrol ediliyor. Aynı şekilde içerinin kapasitesine bağlı olarak da e, alınan, içeriye alınan kişiler, alışverişe gelenlerin e, bir kısmı dışarıda bekletilerek e, içeride yoğunluk engellenmeye çalışılıyor. Yine yollarda trafiği e, hissediyoruz. E, işe gidenlerin sayısının artmasıyla. E, daha önceleri mesela saat akşam saatlerinde beş altı gibi trafik gözlenmezken artık normal şekilde trafiğin aktığı gözleniyor.
Peki sokağa çıkma kısıtlamaları kaldırıldı mı şu an itibariyle İtalya'da?
E, aslında e, sokağa çıkma konusu daha önceki gibi gerekli olmadıkça çıkılmaması, yani bir, bir nevi yasağın devam etmesi e, söz konusu ama e, esnetilmiş durumda. Mesela eskiden e, dört Mayıs öncesinde çocukların dışarıya çıkması pek mümkün değilken şu anda çocuklarıyla dışarıda yürüyen, spor yapan, bisiklete binen insanları görebiliyoruz.
Evet.
E, yani yapılan açıklamada normalde e, uygulamalar devam ediyor ama esnetildi şeklindeydi ama bu biraz artık e, bayağı bir e, genişletildi manasında algılandı sanırım. Tabii ki dikkat edilmesi gerekiyor. Yani şu geçen yaşadığımız iki aydan sonra aynı tedbirlerin baştan alınması e, insanların oturup düşünmesi gereken bir konu. E, bu açıdan dikkat edilmesi gerekiyor.
Peki şunu da şunu da merak ediyoruz İtalya ile ilgili. Malum e, Avrupa'da buruk bir Ramazan yaşanıyor. İtalya'da Ramazan ayı nasıl geçiyor? Camilerle ilgili son durum belli oldu mu? Camilerin açılış tarihiyle ilgili.
E, bir, bir açıklamaya göre on sekizinde e, dini merkezlerin, camilerden ziyade dini merkezlerin açılacağıyla ilgili bir haber çıkmıştı. Bu tam netleşmedi sanırım. Yani bu İçişleri Bakanlığı ile alakalı bir mevzu. Ama e, bizim e, teşkilat olarak birlikte çalıştığımız e, İtalya İslami Dernekler Birliği Başkanı Yasin Lafram, U K O I Başkanı Yasin Lafram'ın e, ayın on birinde bir açıklaması vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bayram sonuna kadar biz kapalı e, olmasını tercih ediyoruz. Bizim için insan sağlığı e, her şeyden kutsaldır gibi bir açıklaması var. E, zaten baktığımız zaman e, yani buradaki altyapıların, alınan kararların, işte te-, tedbirlerin uygulanması da biraz zor gibi gözüküyor. Tabii ki hükümet de aynı şekilde açık alanlarda ibadeti teşvik ediyor. Bu açıdan da İslami cemiyetlerde mesela bayram namazı gibi toplu ibadetlerin dışarıda yapılabileceği, bununla ilgili e, izin verilmesiyle ilgili e, çağrıları var. Ümit ediyoruz ki en azından bayram namazını açık alanlarda e, kılınabilmesiyle alakalı bir gelişme olur. Almanya'daki gibi tabii ki camiler açılsa bile e, cemaatle namaz kılma olanağı, e, cuma namazları, bayram namazları bunlar tabii ki e, zor e, uygulamaların e, zor gerçekleşeceği e, durumlar. Bu açıdan açık alanlarda belki bu e, namazlar, bayram namazları en azından kılınabilir diye düşünüyoruz. Biz de bekliyoruz e, yapılacak açıklamaları.
E biz, biz de İtalya'da Müslümanların yeniden camilere kavuşmasını dileyelim. Yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz Şuade Bey.
İnşallah. Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Almanya'da Müslümanlar yaklaşık sekiz haftalık ayrılıktan sonra camilerine kavuştu. Alınan önlemlere de dikkat ederek camiye giden Müslümanlar yeniden camide ibadetin coşkusunu yaşıyor. Ancak son dönemde camileri hedef alan üst üste saldırılar bu coşkuya gölge düşürdü.
Almanya'da koronavirüs salgını nedeniyle getirilen kısıtlamalar kapsamında iki ay önce toplu ibadetlere kapatılan camiler dokuz Mayıs'ta yeniden açıldı. Hijyen ve sosyal mesafe kurallarına uyulması koşuluyla sabah, öğle ve ikindi namazları toplu olarak kılınabiliyor. Akşam, yatsı ve cuma namazları içinse kısıtlama devam ediyor. Kurallara büyük oranda uydukları gözlemlenen cemaat ellerini dezenfekte ederek maskeyle camiye giriyor. İbadete katılanlar abdestlerini evlerinde alırken seccadelerini de beraberlerinde getiriyor. Camilerde saflar arasına da iki metre mesafe konuldu. Yaklaşık sekiz haftalık ayrılıktan sonra camilerin yeniden açılması da Müslümanlarda büyük mutluluğa neden oldu.
Evet. Diyelim ki zor şartlardan, zor durumdan sonra camimize gelmek, cemaatimize gelmek, sizlerle beraber olmak bizim için en büyük mutluluk.
Uzun zaman sonradır cemaatimizle birlikte sabah namazımızı kılmayı, hocamızı görmeyi, dualar okumayı, birlikte namaz kılmayı çok özledik tabii ki. Cemaati de özledik. Tabii bu şartlar altında biraz e, zor oluyor ama elhamdülillah yani buna da şükür.
Öte yandan camilerin yeniden açılması sonrası ırkçı saldırılarda da artış gözlemlendi. Son olarak Almanya'nın Köln kentinde Diyanet İşleri Türk İslam Birliği'ne bağlı Korvaylar Camisi iki ırkçının hedefi oldu. Caminin camları kırılırken kapısı da zarar gördü. Polis saldırılarla ilgili inceleme başlattı. elli yedi derneğin bağlı bulunduğu Köln ve çevresi Türk Dernekleri İnisiyatifince de kınandı.
Hasret kaldığımız cemaatle e, kılacağımız namazı e, artık önümüzdeydi. Cemaatle namaz kılmaya üç saat kala camimize, hatta a- aynı anda merkezimizdeki Sete Su'ya beraber saldırı düzenlediler. Toplumumuzun barışı, huzuru için burada elimizden geleni yapıyoruz. Yine de yapacağız. Bunlar bizi yolda bırakmaz ama huzursuzluk veriyorlar. Umuyoruz ki e, bu işten sorumlu makamlar olsun, bir önlem alacaklarını umuyoruz.
Avrupa'yı da etkileyen koronavirüs salgını sonrası yere indirilen uçaklar yeniden gökyüzüyle buluşmaya hazırlanıyor. Birçok uçak şirketi yeni uçuş planlarını açıklarken Türk Hava Yolları da Avrupa uçuşlarını Haziran ayından itibaren başlatacağını duyurdu.
Türk Hava Yolları salgın sebebiyle durdurduğu Avrupa uçuşlarına Haziran ayından itibaren başlayacak. Türk Hava Yolları Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarını kapsayan bir uçuş planlaması yaptı. Bu plana göre Haziran ayında on dokuz ülkeye yirmi iki noktada haftalık yirmi beş frekans uçuş yapılacak. Yeni uçuş planına göre Türk Hava Yolları en çok Almanya'ya uçuş yapacak. Almanya uçuşları ise Frankfurt, Berlin, Düsseldorf ve Münih'le sınırlı olacak. Avrupa'da yapılacak olan öteki uçuşlarsa şu şekilde olacak. Danimarka'da Kopenhag, İsveç'te Stockholm, Norveç'te Oslo, Avusturya'da Viyana, Hollanda'da Amsterdam, Belçika'da Brüksel. Temmuz ve Ağustos'ta ise uçuşlarını artırmayı amaçlıyor. Türk Hava Yolları Temmuz'da yetmiş dört ülke ve yüz üç noktada haftalık beş yüz yetmiş iki frekans, Ağustos'ta ise doksan sekiz ülke yüz altmış noktada dokuz yüz otuz yedi frekans uçuş planlıyor.
Avrupa'da yaşayan Türklerin her yıl çıktığı Sıla yolu yaşanan salgın nedeniyle belirsizliklerle dolu. Güzergah üzerinde bulunan ülkelerin salgın nedeniyle sınır kapılarını kapatması bu yıl arabayla Türkiye'ye gitmenin mümkün olup olmayacağı sorularını artırdı. Son gelen haberlerse bu yıl izin planları yapanların yüzünü güldüreceğe benziyor.
Bu yıl Avrupa'yı da etkileyen koronavirüs salgını nedeniyle ülkeler birçok önlemi devreye soktu. Sınır kapıları kapatıldı, yurt dışına çıkışlar gerekçeli bir nedene bağlandı. Salgın etkisini yavaş yavaş yitirse de yurt dışına çıkışlarla ilgili soru işaretleri devam ediyor. Salgın Avrupalı Türklerin Sıla yolu güzergahındaki ülkeleri de etkilerken buralarda da alınan önlemler çerçevesinde sınır kapıları peş peşe kapatılmıştı.
Ancak salgınla mücadelede alınan tedbirlerde kaydedilen başarı sonrası birçok ülke yeniden sınır kapılarını açmaya hazırlanıyor. Sırbistan Meclisi'nde çarşamba günü yapılan genel kurul toplantısında ülkede on beş Mart'tan beri yürürlükte olan olağanüstü halin kaldırılmasına karar verildi. Bu karar sınır kapılarının da açılması anlamına gelecek. Macaristan'da bu ayın sonu itibariyle önlemlerin hafifletilmesi düşünülüyor. yirmi dört Nisan'dan itibaren de Macaristan ve Avusturya arasındaki iki sınır kapısı yolcu taşımacılığına Avusturyalı ve Macar vatandaşlar için açılmıştı. Koronavirüs salgını dolayısıyla geçtiğimiz ay sınırlarını kapatan Bulgaristan'da Türkiye ile olan tüm kara sınır kapılarını geçtiğimiz hafta açtığını duyurdu. Ancak iki ülke arasında geçiş yapmak isteyenler şimdilik on dört gün boyunca zorunlu karantinada kalmaya devam edecek. Bu yıl Avrupalı Türklerin Sıla yoluna çıkıp çıkmayacağı ise Haziran ayı başında salgındaki son duruma göre daha da netleşmiş olacak.
Şimdi Sırbistan'a uzanacağız. Karşımızda gazeteci arkadaşımız Medin Haliloviç var. Medin Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar efendim.
Medin Bey, malum Avrupa'daki Türkler Sırbistan'daki süreci de yakından takip ediyor. Her yıl milyonlarca Türk vatandaşı Avrupa'dan Türkiye'ye giderken Sırbistan'dan transit olarak geçiş yapıyor. Sırbistan'da koronavirüs sürecinde son durum nedir? Sınırların kapalı olduğunu biliyoruz. Hala kapalı mı? E, o konu hakkında biraz bize bilgi verir misiniz?
Tabii işte bildiğimiz gibi Sırbistan'da olağanüstü hal vardı. Geçen hafta Perşembe günü olağanüstü hal kaldırıldı. Şimdi hayat normal dönme, normal olmaya başladı. Ancak sınırlar hala resmen kapalı gözüküyor. Ancak Sırbistan Dışişleri Bakanlığı iki gün önce bir duyuru yaptı, bir açıklama verdi. Ayrı durumlarda Sırbistan sınırları geçerli. Ancak özellikle Türklere, yabancılara sınırlara geç, geçebilmek için ayrı olarak bir izin alması gerekiyor. O izin, yani belge, bu korona virüsü testi yanında en geç yirmi yetmiş iki saat önceden alınmış ayrı bir belge, bir izin alması gerekiyor. Bu izin Sırbistan'ın büyükelçiliklerde ve ateş, ateşlerde alması gerekiyor. Yani efendim Almanya'da Sırbistan Büyükelçiliğinde gidip bir Türk'ün böyle bir izin alması bir şarttır. Bu, bu izinle Sırbistan içinden, Sırbistan üzerinden Türkler geçebiliyorlar.
Peki şunu da merak ediyoruz. Mesela e, Almanya'dan Türkiye'ye seyahat edecek bir vatandaş Almanya'da herhangi bir hastaneden aldığı koronavirüs testi sonucuyla Sırbistan'dan geçmesi mümkün mü?
Evet, e, Sırbistan Dışişleri, Dışişleri Bakanı Ivica Dačić iki gün yaptığı açıklamaya göre, ama bu, bu resmi zaten Sırbistan Dışişleri Bakanlığı resmi web sitesinde de bulunuyor. Türkler oradaki oradaki bilgileri de alabilir. İngilizce'de zaten şeyde yayınlanmış. E, e, resmi o resmi bilgilere göre e, on beş Haziran'da e, seyahat tamamen yapabilir. Yani Avrupa Avrupa'daki Avrupa Birliği ülkelerinin alacağı kararlara göre. Ancak Sırbistan sınırları açıktır. Ancak yabancılara geçebilmek için bu iki şart var. Yani dediğim gibi birinci şart e, korona testi, yani olumsuz olan testi. Ayrıca bu test yanında e, bu ayrı izin, yani büyükelçilikte veren bu izin alması gerekiyor. E, ayrıyetten, ayrıyetten e, bir Haziran'dan itibaren e, Sırbistan için Bosna Hersek, Arnavutluk, Karadağ ve Kuzey Makedonya e, vatandaşları için sınırları tam olarak açılacak. Böyle bir e, açıklama var yani.
Peki net olması açısından e, Türkiye'ye gidecek bir vatandaşın eğer belgesi yoksa Sırbistan gümrüğünde nasıl bir muameleye maruz kalacak? Geri mi gönderilecek yoksa orada e, testi yapmak, gümrükte testi yapmak mümkün mü?
O o gümrükte te testi yapmak için e, halen resmi net bilgileri yok. Sadece Sırbistan vatandaşlığı e, uygulama var. E, yabancı e, yabancı e, vatandaşları için böyle bir uygulama e, henüz yokmuş. Öyle bir durum var. E, ayrı ayrı olarak bu e, izinler beş dakika içinde veriliyor ve sadece iş adamlara önem veriliyor. Yani bir iş için başvuru yapılıyorsa kısa bir sürede büyükelçilikte ateşlerde şey, vere, şey verebilirler. Öyle bir açıklama, bir resmi bilgiler var.
Son olarak şunu öğrenmek istiyorum. Az önce saydığınız ülkeler arasında malum Hırvatistan, Macaristan ve Bulgaristan geçmiyor. Bu ülkelerle sınırlar da on beş Haziran'dan itibaren açılacak mı?
Geçmiyor. Net bilgiler yok. bir Haziran'da bu dört ülke için, çünkü bu e, komşu Sırbistan'ın komşu ülkeler olduğu için ve oradaki zaten koronavirüsü o, o kadar yaygın olmadığı için bir Haziran'dan itibaren bu dört ülke için dört ülke için vatandaşlara e, Sırbistan sınırları açık e, olacak. Öyle bir e, durum var.
Medin Bey, yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ediyorum. Hayırlı yayınlar, hayırlı günler efendim.
Covid on dokuz salgının etkilediği en önemli alanlardan biri de şüphesiz eğitim çalışmaları oldu. Ancak çalışmalar aksatılmış değil. İslam Toplumu Milli Görüş Eğitim Başkanlığı pek çok çalışmasını online olarak sürdürürken görme engellilerin eğitiminde hız kesmeden devam ediyor.
Covid on dokuz pandemisi nedeniyle eğitim hizmetlerinin büyük çoğunluğu da online platformlara taşınmış durumda. Yaptığı örnek hizmetleri engellilere yönelik çalışmalarıyla zenginleştiren İslam Toplumu Millî Görüş Eğitim Başkanlığı, görme engelliler için düzenledikleri kursları da online olarak sürdürüyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Yahrucu min beyni's-sulbi ve teraib. İnnehu ala rac'ihi lekadir.
Haftada dört gün yapılan derslerde kendisi de görme engelli olan eğitmen Ali Rıza Çiftçioğlu, internet ortamında görme engelli olan öğrencilerin seviyeleri doğrultusunda tecvid, tilavet ve tefsir dersleri veriyor.
Bu korona sınırlaması dolayısıyla biz, biz de düşünmemiz gerekirdi hani bu eğitimimizi nasıl devam edeceğiz? Hele yani görme engelliler için hangi online platform seçilmeli? O araştırmaya giriştik. Elhamdülillah bu e, soru için, bu sorun için çözüm bulduk. Elhamdülillah. Dördüncü aydan beri e, eğitimimizi Kur'an olsun, siyer olsun, e, tefsir veyahut da kitap halkası olsun bu eğitimleri online üzeri gerçekleştiriyoruz.
Kur'an dersleri yanı sıra İslami konular hakkında sohbetler yapan eğitmen, yeni başlayan öğrenciler için elifba dersleri de veriyor. Eğitim Başkanlığı iki bin on altı yılından beri görme engellilere yönelik hizmetler sunuyor. Online derslerden şu an için on sekiz katılımcı istifade ederken öğrenciler derslerden oldukça memnun.
Evlerimizden çıkamadığımız bu süreçte Braille Kur'an-ı Kerim derslerinin online olarak devam ettirilmesi bizi çok memnun etti. Böylelikle kursların daha sık gerçekleşmesi sağlanmakta ve uzaktan yakından katılan tüm öğrencilerin faydalanması adına çok güzel bir uygulama.
Eğitim Engel Tanımaz Serlevhası adı altında devam eden Ummu Mektum projesine ilgi duyan görme engelliler, İslam Toplumu Millî Görüş Eğitim Başkanlığı'na ulaşarak derslere katılabilirler.
Ses yine gitti. Korona zamanında kardeş kardeşten kaçarken bizlerin eğitimi de tabii ki yüz yüze sunulamaz oldu. Ve Allah Ali hocamızdan razı olsun, kendisi bizlere online eğitime davet etti. Ve bizler elhamdülillah şu anda Kur'an Bülbülleri olaraktan online üzeri her hafta bir kere veya iki kere eğitimlerimize devam ediyoruz.
إنه على رجعه لقادر. يوم تبلى السرائر.
Hollanda'da vergi dairesinin çifte vatandaşlığı dolandırıcılık kriteri olarak ele alması tepkilere neden oldu. Birçok siyasi parti duruma tepki gösterirken vergi dairesinin de ayrımcılık yaptığını kabul ettiği ileri sürüldü. Birlikte bakalım.
Hollanda'da vergi dairesi tarafından çifte vatandaşlığın dolandırıcılık kriteri olarak sayılması tepkilere neden oldu. Hollanda medyası vergi dairesinin de iki vatandaşlığı bulunan on bir bin kişiyi daha sıkı incelemeye tabi tutarak ayrımcılık yaptığını kabul ettiğini öne sürdü. Vergi dairesinin dolandırıcılık tespiti uygulamasında kullandığı beş kriterden birinin çifte vatandaşlık olduğu ifade edildi. Haberde on bir bin yabancı kökenlinin vergi dairesinin ek ödenek departmanınca ayrımcılığa maruz kaldığı ve daha sıkı vergi incelenmesine tabi tutulduğu bildirildi. Vergi dairesi yapılan kontrollerde göçmen kökenlilerin bilgilerinin kullanıldığını kabul etti. Fakat incelemelerin nasıl yapıldığına ilişkin ayrıntıları vermekten kaçındı. Hollanda'da daha önce de Türk vatandaşlarının Türkiye'deki mal varlığı takibe aldığı ortaya çıkmıştı. Türkiye'ye gönderilen görevliler Hollanda'da yaşayan Türk vatandaşlarının mal varlığının izini sürmüştü.
Hollanda'da kalmaya bu sefer yüzümüzü güldüren bir haberle devam ediyoruz. Kuzey Hollanda Millî Görüş Gençlik Teşkilatı, korona salgını sürecinde fedakar bir şekilde hizmet veren sağlık personeline üzerinde ayetlerin de yer aldığı afişlerle teşekkür etti.
Kuzey Hollanda Millî Görüş Gençlik Teşkilatı hazırladığı afişlerle koronavirüs salgını sürecinde fedakar bir çalışma sergileyen sağlık personeliyle bu süreçte toplumsal dayanışma gösteren, birbirlerine yardımcı olan tüm ülke vatandaşlarına teşekkür etti. Başta ülkenin başkenti Amsterdam olmak üzere ülke genelinde kırk beşe yakın otobüs ve tramvay durağındaki reklam panolarına asılan afişlerde ayrıca ayetlerden nakiller de yer aldı. Afişlerde Maide suresinin "Kim de bir can kurtarırsa bütün insanların hayatını kurtarmış gibi olur" ayetinin yanı sıra İnşirah suresinin "Evet, doğrusu her güçlüğün yanında bir kolaylık vardır" ayetinin Hollandaca meali de yer aldı. Kuzey Hollanda Millî Görüş Gençlik Teşkilatı'nın teşekkür afişi özellikle hastane, klinik ve istasyonlar gibi insanların yoğun olarak ziyaret etmiş olduğu duraklara asıldı. Teşekkür afişlerini okuyan vatandaşlar afişleri oldukça beğendiklerini belirttiler.
Dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgını sonrası satışlarında patlama yaşanan ürünler arasında hiç kuşkusuz kolonya önemli bir yer tutuyor. Camia Haber olarak Almanya'nın Köln kentinde kolonyanın doğduğu ilk üretim yerini ziyaret ettik. İzliyoruz.
Dünyayı etkisi altına alan koronavirüs sonrası herkesin ilgisi bir anda kolonyaya yöneldi. Marketlere kolonya almak için gidenlerse kolonya bulmakta zorlandı. Peki kolonya ilk nerede, ne zaman çıktı? Camia Haber, Köln şehri merkezinde bulunan, dünyada ilk kez bin yedi yüz dokuz tarihinde üretilen kolonyanın üretim yerini görüntüledi. Şimdilerde müze olarak kullanılan merkezde modern parfüm ve kolonya çeşitlerinin satışı yapılıyor. Fransız askerlerinin bin yedi yüzlü yılların sonunda şehri işgal edip tüm evlere yeniden numara vermelerinin ardından kolonyanın üretiminin yapıldığı eve dört bin yedi yüz on bir numarası verildi.
Önünde bulunduğumuz bina bin yedi yüz dokuz yılından beri dünyada ilk defa kolonyanın imal edildiği, üretilip bütün dünyaya satıldığı bir yerdi. Kolonya zaten bu şehre ismini vermiştir. Osmanlı'ya da bin sekiz yüzlü yıllarda geliyor.
Binanın müzeye çevrilmesinin ardından dört bin yedi yüz on bir isimli parfüm ve kolonyalar Almanya'nın Aachen şehrinde üretilmeye devam ediliyor.
Desinfiziyen yazmıyordu. Şimdi içeriliğinden dolayı, işte alkol olduğundan, eter alkol olduğundan dolayı daha bir ün, ün kazandı.
Koronavirüs önlemleri nedeniyle kapalı olan ve yasakların gevşetilmesinin ardından şu an bir katı açık olan dört katlı müzenin girişinde ziyaretçileri kolonya akan bir çeşme karşılıyor.
Camiada gündemin bugün de sonuna geldik. Bu haberlere ve daha fazlasına camia haber nokta com internet sitesi ve Camia Haber etiketiyle sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Ayrıca pazartesinden perşembeye her gün Camiada gündemi saat on üç yirmide Camia T V ekranlarından takip edebilirsiniz. Pazartesi günü görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.